Ay, oy anasının kuzuları bunlar. Oh güllerim benim, güllerim.
Ay anne ya, vallahi sana bir şey olacak diye aklım çıktı.
Annem çok şükür sağ salim kurtuldun ya.
He vallahi ya öyle annem.
Hasibe anne.
Annem.
Sen görebildin mi seni kaçıran adamların yüzlerini?
Yok oğlum, göremedim. Gözümü bağladılar ya benim, göremedim.
Ya kıyamam ben sana. Kim bilir nasıl korkmuşsundur.
Yok kız, ne korkacağım onlardan, Allah sen ne etmiyor. Hepsi benim gibi gariban insanlardı.
Gariban mı?
He.
E adamları görmedim diyorsun. Nereden anladın gariban olduklarını?
Evet, görmedim de damadım. İşittim, işittim. Böyle sesleri pek bir ezik ezik geliyordu. Oradan kaniyet getirdim gariban olduklarına.
Anne gariban mariban. Seni kaçırmalarının bahanesi yok.
Evet ya. Bir de ellerini kollarını sallayarak kaçtılar ya, en çok ona yanıyorum.
Oy anasının kuzusu, yanma sen bir şeye yanma anne. Boş ver, boş ver ya. Ha işte buradayım, yalnızdayım. Oy kuzularım benim. Oy annesinin gülleri, canları. Oh, oh. İyiyim haydi. Haydi ben gideyim. Mutfakta akşam yemeğine girişeyim, he mi? Ay annesinin gülleri. Kız, bir gün ne ördün? Ne yediniz? Aynından yapmayayım, ne istersiniz?
Bak ya.
<laughs> Anneme bak ya. Sanki rehine alınmaktan değil de tatilden geliyor ya.
Anneciğim belki de sen şu anda bir travma geçiriyorsun. O yüzden git bence güzel güzel dinlen.
Trampa ne kine kız?
Hasibe anne, şimdi sen kötü bir olay yaşadın ya.
He.
Hani onun sende yarattığı böyle rahatsızlık gibi bir şey.
He. Ay yok yok. İyiyim ben, iyiyim Allah'a şükür. Ay ben asıl oturur durursam trampaneyi geçiririm ya evladım. Bana bir şey olmaz, merak etmeyin. Ha işte maceramı yaşadım, döndüm geldim. Ay. Haydi bakalım haydi. Konakta işler Hasibe'yi bekler. Güzel evlatlarım. Ay bak hele ya. Vallahi özlemişim ha. Vallahi özlemişim.